Atamadım. Atamadı bizi, atamadı Roy, atamadı. Hadi hemen gidelim. Aa! Buradan çıkamıyorum ben. Buradan çıkamıyor, evet. Biz şey neden, nereden çıkacağız? Kamyonu, büyük kamyonu kırarım. Büyük kamyonu kırmayı, büyük kamyonu kırmaya ne dersin? Tabii olur. Önce televizyon açarım. Baba ben televizyon açıyorum.
Tamam oğlum.
Kim kapattı?
Kendi kendine kapandı. Sen oyuna devam et.
Ne?
Oyuna devam edebilirsin.
Ama televizyon, ama televizyondan benim anneme açacaktım.
Tamam, daha sonra açarız. Sen oyuna devam et. Roy, Roy'u kurtarmalısın oradan. Kamyonun arkasına sıkıştı sanırım.
Kamyon, ro, ro. Amber dönüşecek. Şimdi kamyonun kasasını kıracak.
Uf! Bravo be. Hadi kurtarmalısın onları.
Tamam. Amber dönüş. Oldu bak.
Tamam, kurtar arkadaşlarını.
Çıktılar bak. Bak olmadı. Olmadı, düştü Amber. Gelmez. Gelmez kamyon çıkmış çöpten. Onu çöpe çöp yapın. Bak. Ya. O inşaat parkına girmiş bile. O inşaat, o inşaat parkına girmiş bile. Orayı kırabilir. Kıramaz tabii. Ben onu, ben onu, ben onu kırarım. Dur, dur. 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 Kim dur dedi? Kim dur dedi? Aa, orada bir ambulans var. Onu gidip öldürmem lazım. Ha? İkimiz aynıyız. Bu da, bu da, bu da bir araba. Çöp kamyonu. Onu o dövecekmiş. Ambulansı da dövecek şimdi. Amber geliyorum.
Şimdi ben de onu dövmeyeyim. En iyisi işime devam edeyim. Viyu, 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 viyu. Viyu, viyu, viyu. Viyu, viyu. Viyu, viyu. Viyu. Amber, diğer, diğer itfaiye, diğer itfaiye ben seni öldüreceğimi sandı. Ama, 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 ama ben, ben çıkamadım. Tamam, hemen yardım çağırıyorum. İtfaiye, itfaiye. Amber, am, Amber bak çıkamıyormuş. Aa, Amber çıkamıyor musun? Evet. Roy bana yardım etmiyor. Polis çağırıyor şu anda. Polis hemen vururum. Viyu, viyu, viyu. Diğer itfaiye nerede? İtfaiye, itfaiye. Ne oldu? Ha? Söndürücüm yok. Hem, sen hemen Amber söndürücü bulacak. Keşke, keşke, keşke Poli'yi de kurtulsaydı. Hı. Bak anne Amber. Gördün mü düşüyor. Hemen Amber'i kurtarmalıyım. Ah. Ben geldim. Roy burada değil mi? O bana, o bana yardım gelmişti. Şimdi buraya alıyor. Ben hemen kurtulurum. Ben geldim.
Ne oldu söyle bana. Oradan giremezsin. Hemen uçman gerekiyor. Tamam. Diğer tarafa. Baba helikopter heliye bak.
Aa, arkadaşlarını kurtarmaya mı gidiyor?
Evet pol ama biz poli ama amber ama ama amber ama amber saklanmış. O da gidemiyor.
Oho, arkadaşlarını bulabildiniz mi peki?
Poli bulamadık.
Peki diğer arkadaşları nerede? Peki şey neydi ismi? Ee, mavi otobüsün ismi neydi?
Tayo oldu.
Teo'dan yardım iste.
Ama ama o ambu ama o ama o polis değil ki. Polisi aramamız gerekiyor. Polis polis por. Polis poli aramamız gerekiyor.
Tamam, ben sana polise yardımcı olmak için sen arkadaşlarınla oyun oyna, ben po- polisi çağırayım sana.
Bak baba oyun oyna dedi. Aa, tamam, tamam oyun oynayalım. Amber. Salat. Hı? Hı? Oyun oyna dedi baba. Tamam oyun oynayalım. Ben parka gideceğim. Ben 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 de parka gideceğim. Ben de parka gideceğim. Hadi gelin sizi taşıyayım.
Spider-Man sana yardımcı olabilir bence.
Hayır o o bütün o bütün arabaları öldürüyor.
Oo, öldürmez, o yardımcı olmak için geldi sana.
Öldürüyorum arabaları. Bak öldür diyor. Bak.
Ruri, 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 Ruri.
Poli buldu.
Poli geldi.
Poli seni bulduğum için çok mutluyum. Ben de mutluyum dedi. Nerede? Hey! Po! Po! Neredesin? Oradaydım. Şurada biraz geziyordum. Parktaydım. Parka gidelim o zaman. Orada bir park mı var? Hemen geliyorum ha. Hadi sizin ikinizi takayım.
Poli'yi buldunuz mu? Helikopter.
Tabii.
Aa, çok iyi. Peki şeyi de kurtarabilir misin? Mavi minibüs olan ismi neydi?
Po, po, hmm, okul buldu.
Aa, Tayoları kurtarın Tayolar.
Hayır.
Tayoların başı çok beladaymış.
Tamam. Tamam. Tamam, okulları kurtarıyoruz mavi otobüsü. İşte geldi.
Aa, <laughs>
Ma, okul, okulun, okullu mavi otobüs. Oh, parka taşıyorum onu. Oh, Roy.
kamyona taşı bence hepsini.
Hayır, on, onları helikopter.
Peki yarış alanında yarış yaptırmak ister misin diğer araçlarını da?
Ama sen de yaptırmak ister misin baba?
Hayır, sen kendin yarış alanında, yarış pistinde yarış yaptırmalısın.
Ama ben yaptıramam. Sen yaptır. Helikopterde otursana baba.
Tamam o zaman arkadaşlar ne diyorsun?
Aa, abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza like atmayı,
Like atmayı unutmayın.
sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.